Merhaba arkadaşlar, sizi Altın Kartal sayfasının fiyatları ve miktarlarıyla karşıladım. Çünkü bugünkü videomuzun konusu bir sorunun cevabı şeklinde olacak. Bir arkadaşımızdan şöyle bir soru geldi. E, Sim modunda ben mücadele ediyorum ama e, kaybettiğim uçaklar yüzünden her seferinde e, gümüş kartal kaybediyorum şeklinde. Şimdi e, sim modu diğer modlar içerisinde bence en yüksek getirisi olan mod. Çünkü neden? Çarpanların en yüksek olduğu mod bu mod. Yani siz e, başka bir maçta, misal vereyim, e, bir birimlik kazanç elde ettiğinizde ya da diyelim yüz birimlik kazanç elde ettiğinizde bir çarpanla çarpılıyor diyelim. E, bir çarpı yüz eşittir yüz birim kazanırken aynı e, uçakta e, bu çarpan mesela atıyorum dört oluyor. Siz yüz birimlik kazanç yaptığınız halde dört çarpı yüz size dört yüz birimlik getirisi oluyor. E, ama sim modunun güzelliği burada yatmıyor. E, ben özellikle bunu e, size e, gerçekçi muharebelerle kıyaslamalı olarak düşünün şeklinde konuşuyorum. Yani arcade muharebeleri sadece bir alışma alanı kabul ettiğim için onun üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Şimdi şey yaparken siz gerçekçi muharebelerde mücadele ederken bir adet uçağınız var ve bir doğma hakkınız var. Yani o maça baş, bir uçakla başlıyorsunuz ve onu kaybettiğinizde o maç sizin için o anda bitiyor. Dolayısıyla oyun her gün biliyorsunuz bonuslar veriyor. Bonusları burada kullanmak çok riskli. Çünkü neden? Hani iyi bir oyuncu bile olsanız <laughs> arkanızdaki adamın sizi ateş edeceği tutar ve hiç ummadığınız bir şekilde maçın daha başında oyuna veda edersiniz. Tabii bonusunuz da boşa gitmiş olur. Ee, ama e, sim moduna geldiğimizde sim modunda e, bir e, olay çok farklı. E, maçın süresi üç saatle sınırlandırılmış. Yani siz o maçın başında e, e, en başında sıfırıncı dakikasına itibaren katılırsanız üç saat boyunca savaşta kalmış e, garantisi almış oluyorsunuz. Şöyle ki maç bitene kadar. Yani maç e, o ticket denilen puanlar on beşer bin puanla başlanıyor biliyorsunuz takımlarda. Bitmezse üç saatin sonunda bitiyor. E, maçın bitme şartlarından birisi süre. Ama ticketler bir e, tarafta da sıfıra ulaşırsa o, o taraf yenilmiş oluyor.
Ve maç o noktada sona eriyor. Yani bu atıyorum kırkıncı dakikada da olabilir. iki saat elli beşinci dakikada da olabilir. Yani bu maçın bitmesinin ikinci şekli. Ee, üçüncü şekli sizin için maçın bitmesi. O da şöyle. Yani elinizde bonus vardır, işte bir amacınız vardır, şunu şu kadar ya da bir, belirli bir vaktiniz vardır. Maçta kırk dakika kalırsınız. kırkıncı dakikanın sonra kendiniz oradan bırakır çıkarsınız. Sonra a, a, döner bakarsınız, aradan yarım saat geçmiş, odaya geri dönersiniz. Maç bitmemiş, kaldığınız yerden devam ede-, edersiniz. Bakın bu sim modunun başka bir güzelliği. Ama bunların dışında çok daha güzel bir güzelliği var. Ama o güzelliğin ortaya çıkabilmesi için işte premium hesaba sahip olmanız gerekiyor. Bakın premium uçak demiyorum. Tek şart premium hesaba sahip olmanız lazım. İşte burada bir premiumların paralarını görüyorsunuz. Yani iki bin beş yüzü kafamıza sokalım. Bu arada bunlar benim bildiğim hiç indirime girmiyorlar. Yani, e, bunlar her zaman işte bu fiyatta satılan şeyler, e, rakamlar. E, diyelim işte elinizde iki bin beş yüz altın kartal var ve gidip e, premium hesap almak istiyorsunuz. Premium hesapta bu sefer buradaki listede e, ücretler e, şey cinsinden, altın kartal cinsinden. E, yani iki bin beş yüz kartallık bir yatırım yaptığınızda e, onunla işte bin dokuz yüz ile otuz günlük premium hesap almış olabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Şimdi yıl sonunda e, işte e, aralığın sonu, yani bu ayın sonunda yılın son büyük dördüncü indirimi olacak. Büyük indirimlerde premium hesaplarının burada gördüğünüz şeyler yarı yeniyor. Yani siz e, yaklaşık yedi bin dört yüz elli altın kartala üç yüz altmış beş gün, yani bir yıllık premium hesap alıyorsunuz ki e, şu anda almaya kalksanız normal fiyat üzerinden yüzde yetmiş sekiz indirim yapıyor. Bir de onu yarıya bölüyor. Yani artık indirim anlamında uçuşa geçmiş oluyorlar. E, diyelim premium hesabınız var. Bakın premium hesabı burada size başka verdiği şeyleri de anlatıyor. Ödülleri de anlatıyor. Yani sadece bunlar ekliyor ama beni şu anda bu ilgilendirmiyor. Diyelim premium hesabınız var. E, sim moduna girdiğinizde şu oluyor. Siz diyelim bir maçta isterseniz yüz tane uçak kaybedin. E, yüz tane uçak kaybederseniz ne olur? Uçağın işte tanesi yeniden doğma ücreti diyelim yedi bin gümüş aslan olsun. yedi bin çarpı yaklaşık yedi yüz bin gümüş aslan doğma parası ödersiniz. E tabi o maçta o kadar büyük bir kazanım elde edemeyeceğinizi düşünürsek, e, yani diyelim elli bin gümüş kartal kazandınız. E, eğer premium hesabınız olmasa eksi altı yüz elli bin e, gümüş kartalla o maçtan ayrılmış olursunuz.
Ama premium hesap sahiplerine e, şöyle bir güzellik var. Maçın sonunda size diyor ki e, sen e, altı yüz elli bin e, gümüş kartallık zarardasın. Biz senin bu zararını karşılıyoruz deyip sana altı yüz elli bin gümüş kartal veriyor ve sen o maçtan bir şey kazanamasan bile en azından sıfır gümüş kartalla ayrılmış oluyorsun. Ama elde ettiğin bütün deneyim e, puanları senin yanına kar, kar kalıyor. E, şimdi çok pardon. E, yani e, premium hesap sahibi olduğunuz zaman e, dediğim gibi eksi bakiye ile ayrılma şansınız yok. Ama buna bir e, şey var. E, ayrılma şansının şöyle bir ihtimali var. Diyelim yüz tane uçak kaybettiniz. altı yüz elli bin gümüş aslanı size verecek. O bu sizin o e, altı yüz elli bin e, gümüş aslanlık harcamanıza denk gelecek. Ama o maçta bir tane de gittiniz dost ateşiyle bir arkadaşınızı vurup öldürdünüz. Ondan size yaklaşık e, doksan bin e, gümüş aslan ceza kesiyor ve onu sana, size vermiyor. İşte o zaman o maçtan eksi doksan bin gümüş aslanla zarar etmiş olarak ayrılırsınız ama yani e, kasıtlı yapmıyorsanız ki zaten iki tane vurursanız siz maçtan atar. İsterseniz deneyin yani. <laughs> Tarafımdan <laughs> acı bir şekilde öğrenilmiş bir ders bu. Ee, yani özür falan da kâr etmiyor. Doğrudan sizi tak diye atıyor maç, maçın ikinci e, arkadaşı katlettiğinizde. E, yani o orada aldığınız e, ceza olarak kesilen gümüş aslanı ödemiyor bir tek, ama işte dediğim gibi yani bu çok e, sık olan da bir şey değil açıkçası. E, mesela bakın şu an ekrandaki uçak A altı E Tram Amerikan haricindeki premium uçak. Yani uçağın da bir de premium kullandığınızı varsayalım. Demin size söylediğim çarpanları söyle, gö-, görüyorsunuz. Bakın iki otuz iki çarpı diyor. yüz artı yüz artı. Şimdi gerçi bende orada bir de bonus var. E, o da maviyle gösterilmiş. Yani e, toplamda yüzde sekiz yüz yirmi altılık ben bir e, şimdi gerçekçi muharebe olsun. Yukarıda dikkat ederseniz şu anda gerçekçi muharebe seçili. Ona göre söylüyor. yüzde sekiz yüz yirmi altı deneyim puanı kazanacakmışım. E, para ödülü olarak da <clears throat> yani gümüş aslan ödülü olarak da yüzde dokuz yüz otuz kazanacakmışım. Şimdi bunları aklınızda tutun. <clears throat> Bakalım simülatör muharebesi diye girmeye kalkarsam ne olacak? Ve de premium hesap zaten var. Bakın o e, rakamlarda e, şey değişmedi. Zaten e, şey size premium hesap vesaire bir ekstra şey eklemez. E, şey için, e, savaş modu için. Orada yine sekiz yüz yirmi altınızı alıyorsunuz. Ama ödü, para ödülünü yani gümüş aslan ödülü, ödülü bin sekiz yüze fırladı.
Gördüğünüz gibi e, sim modu hem garantili, yani illaki bir e, şeyde otuz dakikalık dilimlerde bonuslar e, harcanıyor. Yani siz hangi bonusu açarsanız açın. Diyelim yüzde onluk bir bonusunuz var, yirmi kullanımlık. E, maç gitti üç saat boyunca da sürdü. üç saatte e, toplamda altı tane otuz dakika vardır. O zaman o yüzde onluk bonusun altı hakkını o maçta kullanmış oluyorsunuz. Veya yüzde yüz ellilik bonusunuz var, tek kullanım hakkı. O da işte maçın ilk otuz dakikasında işe yarıyor. Sonra normale dönüyor maç devam etse bile. Yani bunu da aklınızda tutun. Dolayısıyla e, sim modunda premium hesap kullandığınız takdirde, uçak demiyorum, premium hesap kullandığınız takdirde zarar etme ihtimaliniz e, arkadaşınızı vurup öldürmediğiniz sürece yoktur. Nokta. Evet, başka bir bilgi videosunda, soru cevap videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.